Ve on iki F on iki spor maçı sıfır sıfır sınıflar arası müsabaka dostluk maçı.
Aynen öyle.
Kazanan kola. Şimdi Bülent. Anıl, Anıl'dan Eren'e. Eren'den Yusuf'a çok güzel bir pas değil. Anıl. Anıl tekrar Bülent'e döndü. Bülent, Bülent dribling halinde. Bülent aradan çok iyi oynadı. Yusuf'u alamadı. Hata bir hata geldi kaleciden. Boran'dan çok büyük bir hata geldi ama hatayı hemen Mustafa telafi etti. Mustafa şimdi Muhta. Muhta'dan tekrar Mustafa. Mustafa aradan attı böyle Übeyt'e. Übeyt. Übeyt'ten çok mükemmel bir pas. Übeyt'ten Erdem. Erdem affetmedi. bir sıfır önde on iki. Bülent'in mükemmel pasında Erdem affetmedi. Şimdi Bülent. Bülent'ten mükemmel bir pas Yusuf. İyi kontrol gelmedi. Şimdi Muhta. Muhta'dan Çandır. Hasan Çandır.
Yok yok Hasan yok Hasan yok.
Hasan Çandır gidiyor. Çalım denedi. Çalım girdi araya, girdi araya. Attı Muhta'yı. Muhta'dan bir kavisli bir orta. Erdem direkte patladı. on ikiye çok gümbür gümbür geliyor.
on iki F sınıfında Mami'nin olmaması çok etki.
Mami tribünden izliyor bu maçı. Şimdi Çandır araya girdi. Emir'den pas hatası geldi. Çandır. Çandır. Top hala Çandır'da. Eren kademeye girdi. Bir el beklentisi var. Ve V A R sisteminden el. Şimdi o, o Mustafa, Mustafa şut çekebilir. Mustafa vurdu. Bülent'ten döndü. Şimdi Erdem ve Enes topa koştu. Erdem çok iyi kademeye girdi. Boran'dan Ziko. Ziko'dan pas geldi. Muhta aldı topu. Çok top sıkıştı orada ama kaleci Boran affetmedi. Erdem. Erdem'den top pas hatası. Eren. Yusuf'tan tek pas düşüncesi geçmedi. Erdem. Anıl. Anıl'dan Yusuf. Yusuf. Yusuf topa gidiyor. Yusuf dribling halinde. Yusuf. Yusuf. Yusuf daha Ziko. Korner. Yusuf orta açabilecek mi? Yusuf'tan bir güzel bir orta. Muhta'ya. Anıl da orada mükemmel bir kurtarış. Boran. Kariyer maçını oynuyor resmen. Şimdi Erdem'den tek pas. Übeyt. Übeyt gidiyor. Übeyt. Übeyt'ten çıkamadılar. Enes. Enes. Enes'ten Yusuf'a. Yusuf. Tek. Bülent'e attı. Bülent. İyi kontrol gelmedi, kafasından döndü.
Çandır. Hasan Çandır şimdi. <laughs> Toplar haline gidiyor. Anadolu çok iyi girdi araya. Bülent mükemmel girdi. Bülent affetmedi. Resmen on ikinin içinden geçti ve bir bir. Skor, skor tabelasında eşitlik var. Bu güzel maça bu skor yakışırdı. Şimdi Zico. Zico. Zico'dan Übeyt düşüncesi gelmedi. Yusuf. Yusuf'tan mükemmel bir önüne attı geçti. Yusuf. Kaleciye karşı karşıya. Yusuf. Yusuf affetmedi. Geriden geldi on iki P. Geçti. Teknik direktör Ergün Mutlu çok kızdı bu gole. Ergün Mutlu bu gole çok kızdı. Çandır. Zico. Zico'dan Mustafa Kaan Çetin. Mustafa Kaan. Attı sağ Hasan Çandır'a. Hasan Çandır arkadaşlarına baktı. Atacak kimseyi bulamadı. Şimdi aradan mükemmel bir pas. Geçmedi. Eren. Çok iyi müdahale. Erdem. Übeyt. Übeyt'ten güzel bir sıyrılış. Übeyt vurabilir. Önü boş. Übeyt. Übeyt'ten en geriye Çandır'a. Çandıra arkadaşlarına baktı. Bulamadı kimse, atacak kimse. Çandır. Übeyt'e attı. Übeyt'ten Bülent araya girdi. Bülent şimdi dribling halinde. Bülent. Bülent gidiyor. Bülent'ten Çandır'dan mükemmel bir müdahale. Taraftardan alkış aldı. Şimdi Zico. Şimdi Zico aradan sıyrıldı. Zico gidiyor. Zico. Zico'dan Bülent Übeyt alamadı ya. Bir anlaşmazlık ve korner. Tribün alev alev. Şimdi Çandır. Çandır nereye? Direkt kaleciye pas attı. Şimdi Enes. Enes Çandır araya girdi ama boşa salladı. Anıl'dan da bir hata geldi. Bu ne oluyor? Herkes hata yapıyor. Çandır nereye attı resmen? Şimdi Bülent, Übeyt, Übeyt'ten bu şut. Mü- müthiş bir şut, müthiş bir kurtarış. Anıl'dan araya geçmedi Eren. Eren, Eren, Eren gidiyor. Eren Anıl'a döndü. Anıl Emir'e döndü. Güzel bir paslaşma. Eren, Enes. Şimdi Enes'te top. Enes, Enes'ten Bülent'e geldi. Bülent çok iyi çalım. Bülent'ten bir daha attı Yusuf'a. Offside olabilir. Şimdi Mustafa Kaan Çetin attı Erdem'e. El, el var sanki. Ve var sistemi hemen devrede. Mustafa'dan nereye? Mustafa bugün gününde değil gibi. Sonradan açılıyor. Her maç olduğu gibi. Skor, skor değişmedi, hala iki bir.
Şimdi Emir. Emir'den Eren'e. Eren, Yusuf. Yusuf arkadaşına baktı. Attı Bülent'e. Bülent gidiyor. Bülent'ten tekrar Yusuf. Eren'e geriye döndü. Eren oyunu açtı Anıl'a. Anıl gidebilir. Anıl önü bomboş. Attı Enes. Enes. Enes dışarı Eren'e. Eren az farklı dışarıda. Şimdi orada bir anlaşmazlık oldu ve korner.
Oğlum ceza sahası adam ne vuruyor ama?
Yusuf. Yusuf'tan müthiş bir şut. Direğin ağzında Boran. Bir oyuncu değişikliği olabilir. Bülent'ten müthiş bir gol. Yani sihirbaz ya. Sihirbaz denir ya. Sihirbazın kelime anlamı Bülent ya. Şimdi Übeyt. Übeyt'ten Enes geçmedi. Şimdi Çandır, Hasan Çandır. Hasan Çandır'dan Erdem. Erdem. Erdem'den Bülent. Übeyt. Übeyt'ten Erdem'e. Erdem geç kaldı.
Golü atan Bülent'in asıl mesleği midyecilik.
Şimdi Bülent, Bülent araya girdi Bülent. Bülent. Çandır iyi müdahale. Zico. Zico formadan çekti gibi. V A R sistemi devrede. V A R sistemi her zaman devrede. Muta. Muta'nın ismini daha yeni söylüyorum. Oyunda yoktu. Şimdi terse döndü Çandır. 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 Önünde karşısında Emir. Erdem önü boş. Erdem müthiş bir gol. Erdem Duvarcı yaptı yapacağını, attı golünü. Skor tabelasında üç iki. Bir oyuncu değişikliği söz konusu. Muhammed Emin Erdoğan, Altay'ın gururu, İzmir'in baş altın çocuğu. Şimdi Yusuf. Yusuf'tan Enes. Bir döndü gibi Erdem baskı. Şimdi Enes. Enes'ten Bülent. Bülent'ten iyi bir ara pas. Enes'e. Muta hatasını telafi etti hemen. Enes. Enes bir çalım. Muta yine kademede. Ve out.
Ulan ortada bir iki adam ortada var Allah çarpsın.
Müziko'dan Hasan Çandır'a. Çandır. Ortaya Mustafa Kaan. Mustafa gidiyor. Mustafa. Arkadaşlarına baktı. Atacak kimseyi bulamadı. Şimdi Çandır'dan iyi bir orta. Zico alabileceği yetişti topa. Ama Enes değil Eren. Yanlış hatırlamıyorsam Eren. Orada kademede. Yusuf.
Yusuf'tan bir yanlış. Übeyit, Übeyit'ten iyi pas Erdem, Erdem, Erdem araya giremedi. Anıl, Bülent, Bülent şimdi hata çıkıyor Bülent, Bülent. Yusuf'tan bir koşu. Bülent geç kaldı. Ha. Şimdi Mustafa, Mustafa'dan Mustafa, Mustafa terse döndü Zico. Eren geldi. Zico alamadı. En geriye geldi Yunus Alkan kalecisine. Yunus bugün çok hata yapıyor. Gününde değil gibi. Kale boş. Erdem, Erdem, Erdem vurdu ve gol. Erdem gününde bugün. Kaleciden büyük bir hata geldi Yunus'tan ama Erdem affetmedi. Skor tablasında eşitlik var. Her zamanki olduğu gibi. Bir anlaşmazlık oldu. Sanki bir anlaşmazlık orada oldu. Takım içi kavga çıktı. Orada ya, Yunus ve Yunus ve Bülent galiba. Bülent. Hani bir hata yüzünden olmaz yani. Hani teknik direktör Ergun Mutlu çok kızıyor bu duruma.
Çok kavga.
Oo, değişiklik. Yunus Alkan çıkıyor. Ömürcan giriyor oyuna. Handball'un kalecisi Göztepe'ye transfer oldu yakın dönem, yakın zamanda. Şimdi bu özel bir maçta kaleye geçmek için hazırlanıyor, ısınıyor. Yani Muhammed Emin Erdoğan oyuna girmesini bekliyorduk. Ömürcan girdi. Kötü bir değişiklik oldu.
Bu bana sürpriz oldu.
Bakacağız yani. Maçın şekli, gidişatı iyi gidiyor. Şimdi Ömürcan oyuna girdi. Handbolda bir numara Göztepe'nin çocuğu oyunda. Ve fındık geldi bana. Ama bir tane geldi.
Hazan Hazan.
Ufağa gelmedi.
Bana gelmedi ya.
Maçın sponsoru Fındık. Ve maç yeniden şekillendi. Şimdi Bülent'ten e, Nese gelmedi. Bir takım içi bir şeyler oluyor.
Çek çek döveceksin.
Zico. Zico'dan Zico'dan olay yaratan pas. Muta'ya. Terse. Muta'yı kontrol geldi. Şimdi Hasan Çandır'a döndü. Düşecek gibiyiz. Zico. Zico'dan ortaya Mustafa Kaan. Mustafa Kaan'dan Hasan Çandır'a. Hasan Çandır. O araya Erdem Duvarcı'dan mükemmel pas. Şimdi Muta. Atak, büyük bir atak şansı. Muta. Muta. Of. Muta ne yaptı öyle? Balon hani yılın golünü atabilecek bir kapasitesi var. Bu sevincini yaptı tribüne.